Selamun aleyküm arkadaşlar. Yavruları ilk kez büyük bahçeye çıkardım. Bazıları korktu gittiler. Bazıları arkama düştüler. Şimdi bunları kucaklayıp kucaklayıp arabaya bindireceğim arkadaşlar. Veterinere aşı yapmaya götüreceğiz. Evet, yavrularımız burada arkadaşlar. Birazdan içeriye girecekler. Şimdilik keyifleri yerinde, sorun yok. Ama birazdan ilk bir tanesi aşıyı yapınca arkadaşlar onun acısıyla gelip diğer kardeşlerine hissettirecek yani. Bir tanesi aşıyı yapacak, bakın ondan sonra hepsi rahatsız olacak arkadaşlar. Veterinerin söylediğini söylüyorum. Bir şekilde diğer kardeşlerine aldığı acının mesajını iletiyormuş. Diğerleri de o korkuyla böyle panik halinde şu bagajda koşuşup duracaklar arkadaşlar.
Nickel, c'est super. C'est sage, hein, dis donc, c'est chouette ça. C'est bon. Pour lui tout seul, quoi.
Paketine baksana şuna. Çok güzel bir kafa yapısı var. Muhteşem bir kafa yapısı var. Kulak yapısı, kafa yapısı, kulak arası mesafesi. Çok güzel. Kapat kapat, yeter artık. Evet arkadaşlar, veterinerde yavrularımızın aşılarını yaptırıp çiplerini taktırdıktan sonra anneleriyle sıra geldi kavuşturmaya. Vallahi koşa koşa geldiler yuvaya. İçeriye girdiler. Annesi yan yuvadaydı. Anneyi çıkardım, yemin ederim böyle anne de koşa koşa yavrularına geldi. Ama ben giderken böyle kucakladım size, onu paylaşmadım ama vallahi anne çok ağlıyordu böyle, arkamdan çok ağladı. Yavruları götürüyorum ya artık, anne ne bilecek aşılarını yaptırıp da çip taktıracağımızı. Yavrularını kendinden ayırdığımızı düşündü herhalde. Vallahi arkamdan öyle bir ağladı ki arkadaşlar. Hasret bitti. Şöyle bir yarım saat 45 dakika uzaklaştın yavrulardan. Onlar seni, sen de onları özledin. Yavrularımızdan bir tanesinden arkadaşlar kötü bir haber aldık ama o kadar çok kötü değil. Çünkü bunlar gayet normal olan şeyler, bazen oluyor. Bazılarının yumurtaları inmiyor aşağı, sonradan iniyor. Bu sefer de birinde bir tane kalp kapakçığının bir tanesi açılmadığını söyledi erkek yavrulardan bir tanesinin. İnşallah kötü bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü dedi düzelebilir dedi. Bir 10-15 gün sonra, 20 gün sonra tekrar getirin. Sahiplendirmeden tekrar bir bakalım dediler.
Gidip tekrar bir göstereceğiz. Duruma göre de artık kararı vermiş olacağız arkadaşlar. Bizim için kötü bir haber. Olmasaydı daha iyi olurdu ama oluyor, bazen düzeliyor da. Yani veterinerin dediği 5-6 ay içinde normalde bu durum normale dönüyor. Çünkü çok fazla bir sesi dinledi. Çok fazla değil, çok azıcık bir şey dedi. Sanki bir hışırtı geliyor dedi. Bana da dinletti. Normal bir kalple bunun arasında çok az bir fark var. Böyle hafif bir hışırtı geliyor. O dedi normal değil, o kalp kapakçıklarından dolayı oluyor dedi. Hayırlısı olsun inşallah. Kötü bir şey umarım olmaz arkadaşlar. Nasıl emiyorsunuz? Yeter lan, sömürdünüz anneyi, bitirdiniz eşekler sizi. Eşekler sizi. Eşekler. Valla çocuklar da okuldan geldiler arkadaşlar. Çocukları gidip alamadık. 16.45'teydi randevumuz ama saat bizi 17'de içeriye aldılar. 17'de de çocuklar okuldan çıkıyordu. Çocuklar yürüyerek gelmişler, uzun bir mesafe. Şimdi ben yavruları buraya koydum. Şu görüntüyü görünce de hemen video çekip sizlerle de paylaşmak istedim. Çocuklar dışarıda şu an beni bekliyorlar. Ellerinde, sırtlarında çanta. Ben yaklaşık 10 dakikadır, 15 dakikadır çocukları orada bekletiyorum. O yüzden müsaadenizle arkadaşlar, köpeklerimizi ayırmamız gereken vakti şimdilik ayırdık. Biraz da çocuklarımıza vakit ayırdıktan sonra tekrar videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik yavrularımızın yemeğine. Şöyle önlerine koyalım. Hepsi alan gitsin, alan gitsin, alan gitsin. Sen öyle bakma kızım, oğlum neysen işte la. Öbür tarafta git, kardeşlerin aldı bak. Alan bir tane gitsin, alan bir tane gitsin, alan bir tane gitsin. Hadi alan yoluna baksın. Alamıyorlar ki. Kızım sen niye almıyorsun lan? Manyak, sana ben mi vereceğim? Ayrıca götürüp ben vereceğim bir tane. Gel bakayım, sen böyle bir nazlandın. Al. Al, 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 al bunu burada ye, al. Al nazlandı, al nazlandı, al. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi her yerde kemik parçaları zaten var. Diğer yetişkin köpeklerimize ve yavru köpeklerimize, anne ve yavru köpeklerimize öncelik tanıyarak köpeklerimizin güzelce yemeklerini, kemiklerini verdik. Daha doğrusu bu yemekleri değil, sadece bu dişlerini güçlendirmeleri için böyle az bir şey kemikli kaburga, kuzu kaburga et var. Onu bunlar kemirirler, böyle yerler, karınlarını güzelce doyururlar. Evet arkadaşlar, yavrularımız ne demiştik? Bugün ayın 23'ü. Bugün tam olarak 47 günlük, 48 günlük, 48 günlük oldular arkadaşlar. Elimizden geldiğince köpeklerimizin günlerini sizlere de bildirerek Her gün ne kadar geliştiklerini, büyüdüklerini az az olsa da diyeceğim ama gerçekten hızlı büyüyorlar arkadaşlar. Gelişim süreçlerini her videoda fark edersiniz. Dikkatinizi sizin de sürekli takip eden arkadaşların da dikkatini çekiyordur zaten. Diğer yavru o almış oraya gitmiş bakın. <coughs> Ona bir tane daha vereyim arkadaşlar. Şöyle ince bir parça vereyim ki kırması yemesi biraz daha kolay olsun. O parça biraz daha sanki kalınmış gibi. Gel. Ah. Hadi git onu ye. Gel lan. Gel. Dur bunu da alalım. Ha buraya koyalım, burada ye. Ha. İkisini de git orada ye. Ha. Sıyır sıyır ye maşallah benim oğluma kızıma artık. Cinsiyetini ne bilmiyorum ama. Aldın mı? Ha. Evet arkadaşlar, bugün Ayşe'yi çalıştırıyorum. Yoruldun mu kızım? Ne oldu ki?
Yok saçım geliyor göstereyim.
Azıcık tamam, eldivenle tutuyorsun. Hadi yavruları çağır. Hepsini yuvanın oraya koy. Onlar hep dağıttılar etleri. Ha, çağır öyle. Mıcık mıcık yap.
Nereye koyayım?
Ayşe çağır gelsinler. Dikkat et, dikkat et. Ha, çağır Ayşe, çağır gelsinler. Getir.
Dur daha bak.
Orada bir tane saklamış mı acaba Ayşe? Ayşe bana bak, getir, getir, getir. Ha, getir Ayşe, buraya koy, koy, şu ortaya koy bakayım, dikkat et. Ha, çağır onları.
Hadi.
Döktün mü?
Baby.
Neyse tamam hadi.
Neden?
Dökmeye gerek yoktu o yüzden.
Niye koyayım bunu?
Üste koy tekrar. Heh. Yine birazdan onlar şimdi biraz daha oynadıkları için, yemek istedikleri için müsaade ediyoruz aslında.
Oho daha geç geldiniz oldu. Bende değil, bende değil.
Biraz sonra ne yapacağız Ayşe? O kemiklerin hepsini toplayıp götürüp anneye ver. Ama o eldivenle şimdi yavrulara dokunmayacaksın. Niye?
Neden?
Eldivenlerle ete vurdun elini. İstiyorsan eldivenleri çıkarıp çöpe atabilirsin. Sonra bir daha yenisini alabilirsin. Yavruları sevmek istiyorsan, oynamak istiyorsan. Çünkü onlarla artık yavrulara elini vuramazsın. Ete vurdun. O ellerin yağlı yavrulara.
Yok.
Çıkar istiyorsan yenisini alabilirsin kızım.
Ben bekleyeceğim.
Sen bilirsin. Ha, bunlar aldı kaçıyor yine öbür tarafa.
Evet. Bak, bak orada vardı, söyledim.
Ehe. O da aldı. O yeni götürdü. O şimdi götürdü.
Evet.
Soytarı bak gitti oraya koydu. O da aldı oraya gitti. Biz bunları birleştirmeye çalışırken bunlar eşek seni yürüyüşüne bak, gidişine bak ya.
Bak böyle gidiyor.
Yamuk yumuk gidiyor değil mi Ayşe?
He.
O ne kız? O bizde kalacak.
Simba bizde kalsın.
O bizde kalacak.
Bak Simba koştu. Onun içini istiyor.
O ya da bu kızdı. İkisinden bir tanesi kızdı. Bu ikisi birbirine çok benziyor. Çekiştiriyorlar Ayşe'ye.
He.
Simba ile kavga ediyor ikisi.
Simba bak, Simba'ya bıraktım iti. Simba onu seviyorsa.
Yok dur. Dur ses çıkarma. Dur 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 dur. Dur ses çıkarma Ayşe. Hangisi? Aha Simba aldı ondan.
Simba aferin kızım.
Simba aldı. Ama biri geri gitti.
Ama gider.
Simba'dan yine isteyecek onu.
Yok kaçmıyor.
Alacak mı bakalım. Evet. Evet aldı.
Simba.
Aldı. Simba'dan aldı onu. Simba yine gelip onu almak isterse sen bir Simba'ya bir tane al gel.
Gidelim mi? Gidelim mi?
Gidelim mi? Hadi al gel bir tane o zaman Simba'ya.
Hangisini verdim?
Hepsi aldı mı bir tane? Hepsi yine birer tane almış zaten. Seçmiş, beğenmişler, almışlar. Bunlar bayağı bir oynayacaklar herhalde bunlarla.
En güzelci.
O yüzden. Aa öbürü de diğerini aldı mı? Ha, getirdi onu, doğru. Hemen eşekler sizi. Sizi zilliler sizi. Sizi çakallar sizi. Heh, güzelce burada yeseniz de işte beton üstünde tertemiz yıkıyorum, süpürüyorum. Vallahi arkadaşlar köpeklerin bugün gittik yavrularımızın güzelce aşılarını yaptırdık ama dış parazit yapamadım.
Bana Simba öbürlerini çağırmak istiyor.
Çünkü hava sürekli yağmurlu, görmüş olduğunuz gibi yerlerde çamur. Dış paraziti yapamadım. Diyorum böyle bir yağmur gitsin dinsin artık.
Simba bak sana verdim gitti oraya.
Çünkü yağmur, ben parazit yaparım, bahçeye de yapıyorum. Arkasından yağmur yağar, bir faydası olmaz.
Baba.
Ayşe birazdan yine toplayacağız kızım, acele etme.
Buna bak.
Normalde ben sayıyordum aslında kaç parça verdiğimi yavrulara sayıyordum. Ona göre de topluyordum arkadaşlar. Çünkü yavrular buraya bir yere kemiği bırakır, ben görmem. Tekrar anne gelir onu bulur yemek yerken, kemiği yerken yavrular yanına yaklaştığında kemiği kıskanıp yavrularına zarar verebilir. Balkızın o huyu çok güzeldi ya. Vallahi Balkız'ın o huyu çok güzeldi.
Burada iki tane var.
Yani 2 aylık yavrusuyla bile aynı kemiğin bir ucundan Balkız yiyordu, bir ucundan yavrusu yiyordu.
Bunda iki tane var.
Hiç ses etmezdi. Sipaya bak Sipaya, şu oğlana bak, şu oğlana. Belki bu oğlan da bizde kalabilir arkadaşlar.
Bu bizde kalsın.
Ya bu bizde kalacak. En küçüğü bu arada, onu da size söyleyeyim. Ya da şu muydu?
Ama baba Simba kalsın.
Bu ya da bir tane daha vardı ya.
Bak Simba.
Bir tanesi de bize.
Simba.
O Simba'yı herkes soruyor kızım ya.
Bende kalacak Simba. Kimse almayacak onu.
O niye o kemiğin peşine düştün ki sen yani?
Bu Simba değil.
Bak gitti kavga edecek. Bak kızdı kaçtı korktu.
Simba burada. Yok bu baba.
Ayşe bunlar çok oynadılar kemikleriyle değil mi?
Bırak.
Ha?
Bırak.
Oynasınlar mı? Daha toplayalım.
Bu Simba bir tane bile oynamadı.
Yediler kızım. Hepsi yedi, artık oyun oynuyorlar kemiklerle.
Bu şu an
Oynaşıyorlar.
kemiklere gittiler onlar.
He?
Kemikleri istiyor artık.
İstesinler, yesinler kızım.
Kaldırdın mı?
Ayşe bak bu küçük yavruyu da çok seviyorum ben. Bak o gidiyor ya bak.
He.
Onu da ben çok seviyorum.
Oğlum mu kız mı bilmiyorum.
O erkek, o ikisi erkek. Onları çok iyi biliyorum.
Simba erkek.
Onunla bu yavrunun erkek olduğunu iyi biliyorum. Çünkü o ikisi
Bak Simba bir tane bile yemedi.
belki bana kalabilir. Şöyle kardeş kardeşe güzelce
Burada et var. Kim istiyor?
kemiğin
Para yok, para yok. Para vermiyor. Simba koş kızım koş. Burada.
peşini bırakmadılar. Vallahi peşini bırakmadı. O kaçıyor, kovalıyor. Bu da iyi kaçıyor maşallah ağzında kemikle. Kurtuldu kurtuldu. Ayşe şuna da bir tane ver. Bu koşup duruyor etraftaki.
En iyisi
Tamam aldı o kendisi bir tane aldı tamam. Aldı bir tane.
böyle yaptım.
Ayşe hayır hayır o zaman çıkar dedim sana. Et elini kemiği elini vurma çıkar. Yavrulara elini vurursun ama kemiğe vurmayacak.
Burada çok et var. Kim istiyor bak.
Tamam bırak onlar alır kızım alırlar bırak alırlar artık. O öne bırak o yakın yere. Onlar kendisi alır.
Oha burada çok var, kimse almıyor ama.
Onları şimdi toplayıp anne köpekle diğer köpeklere paylaştıracağız, yiyecekler.
Simba.
Biraz daha böyle kemirsinler, çenelerini yorsunlar.
Simba nerede?
Ver anneye yesin onu. At yukarıdan. Aferin kızıma benim.
Meyve.
O niye öyle yaptı? Boğazında kemik mi? Bu neydi böyle kemiğini paylaşamıyor hiçbiriyle, alıp alıp kaçıyor ya.
Baba helal demedin mi köpeğe?
Helal olsun kızım, helal. Haram değil ya, helal zaten.
Aha. He he, orada bir kavga olacak herhalde.
No.
O ne, kendi kendine mi kızdı?
Evet.
Onu ben çok seviyorum Ayşe. Onu da çok seviyorum.
Bak buna bak, buna bak.
Bu da kocaman aldı gidiyor. Bak en iri erkek bu arkadaşlar.
Baba buna bak, bu kaçıyor.
En iri erkek. Yürüyüşe bakar mısınız şunun gidişe? O hep kaçıyor kızım.
Baba bu.
O hep kaçıyor.
Ben ya kardeşi oradadı, bu ya kadar koştu.
Evet, o çok kıskanıyor yemeğini. O hep kaçıyor.
He, zaten en iyisini aldı. Simba, Simba.
Hey hey, Simba burada.
Dur abi.
Simba burada ağlıyor bak.
Al.
Simba'ya götür ver bir tane.
Gel Simba.
He, tuvaletini yapıyor bir tanesi.
Baba Simba ne yapıyor?
İyi. Dün biraz işte yağmurlardan dolayıydı arkadaşlar. Yağmurun da etkisi var. İshallerdi. Bakın şu an tuvaletini hafif zorlanarak güzel, temiz yaptı yani. Onları çok dikkat etmem, kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar yavruların tuvaletini.
Baba Simba'nın suçu. İstemiyor Simba.
Evet, neyse vedalaşalım artık. Kızım, anne köpekler Zeyna yedi mi acaba onu ki bir tane verdik ama bilmiyoruz ki.
Bir tane. Uy yedi.
Evet arkadaşlar, vaktinizi aldık.
Kaldırıyorum.
Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.